Bir tüccarın çok sevdiği bir kuşu varmış. Renk renk tüyleriyle konuşan, şarkı söyleyen bu kuşu altın bir kafeste saklarmış. Ona her sabah en güzel meyveleri verirmiş ama kuşun gözleri hep uzaklara dalarmış. Bir gün tüccar Hindistan'a yolculuğa çıkacakmış. Kuşuna dönüp sormuş. Ey güzel kuşum, orada senin cinsinden çok kuş var. Onlara bir mesaj göndermek ister misin? Kuş başını eğmiş ve sessizce demiş, de ki, benim gibisi burada bir kafeste yaşıyor. Ne yerim, ne içerim eksik ama kalbim hür değil. Tüccar Hindistan'a varınca ormanın içindeki bir ağacın dalında aynı türden kuşları bulmuş. Kuşun mesajını iletmiş. Kuşlardan biri titremiş, sonra yere düşüp hareketsiz kalmış. Tüccar çok üzülmüş. Herhalde bu sözler ona dokundu diye düşünmüş. Eve döndüğünde kuşuna olup biteni anlatmış. Senin mesajını ilettiğimde bir kuş duyunca düşüp öldü. Bunu duyan kuş birden susmuş. Birkaç saniye sonra o da kafesin dibine düşüp cansız kalmış gibi olmuş. Tüccar feryat etmiş. Ey güzel kuşum, sen de mi öldün? Demiş, kafesin kapısını açmış, kuşu eline almış. O anda kuş kanat çırpmış, pencereden dışarı uçmuş. Tüccar şaşkınlıkla seslenmiş. Ne yaptın böyle? Kuş gülümseyerek cevap vermiş. O ormandaki kuş bana sessizce bir öğüt gönderdi. Dedi ki, özgür olmak istiyorsan ölü taklidi yap. Ben de nefsimi susturup ölü gibi davrandım. Sen de kapımı açtın. Özgürlük bedenden değil, nefsin sesinden kurtulmakla olur.